Yaş çayın %72'sinin üretildiği memleket olan Rize'de çay sezonunun da yaklaşmasıyla beraber çok daha hassas olmamız gerektiği bir gerçek. Tam olarak hasatımız ve çayla ilgili faaliyetlerimiz yoğun olarak başlamadan bu sayıları tolere edilebilir seviyelere getirmemiz lazım. Tabii geçen sene bana gerekiyorsa ben toplarım çayınızı dedirten şey Rizelileri çok seviyor olmam, Rize'yi çok seviyor olmam ve Rize insanına, Karadeniz insanına güvenmemdi. Ben eminim ki yine ihtiyaç hissetsek, hadi arkadaşlar desek, başta biz bu çayı toplarız. Ama şimdi geçen seneden farklı olarak şunu yaşıyoruz. Geçen sene bu sıralarda aslında biz tam bir bilinmeyenle uğraşıyorduk. Ya ney bu diye hepimizin aklında soru işaretleri vardı. Şimdi biliyoruz. Ne olduğunu biliyoruz, nasıl yayıldığını biliyoruz, neler yaparsak rahatlayacağımızı da biliyoruz. Ama bunu uygulamakta değişik sorunlarımız var. Hasan Bey, biliyorsun geçen sene seyahat kısıtlamaları vardı. Yol kontrol noktalarına özel uygulamalarımız vardı. Tüm Türkiye'de olduğu gibi. Ve bunun birçoğunu da biz Rize'de başlatmıştık. Seyahat belgeleri vardı. Gelenlerin kimlik kontrolleri gibi uygulamalar vardı. Şimdi bu sene bunlardan hiçbiri şu an itibariyle yok. Bunlar Bakanlar Kurulu kararıyla, hükümetimizin kararıyla uygulanabilecek hususlar ve şu anda istenen şey şu: üretim ve tedarik zincirine darbe vuracak hiçbir faaliyet istemiyoruz. Hiçbir kısıtlama istemiyoruz. Vatandaşımızı yeniden rahatsız edecek hiçbir faaliyet de istemiyoruz. Dolayısıyla artık vatandaşlarımız da bunca sohbet ve bunca uyarıdan sonra biliyorlar ki usulüne uygun faaliyet yapar, usulüne uygun gelir, usulüne uygun toplarlarsa rahat bir sezon geçiririz. Bakın biz geçen sene pandemiyle ilgili en rahat süreci çay döneminde geçirdik. Malumlarınız 11 bin civarında test yaptık. 40 bin, 37.800 vatandaşımız geldi Rize'ye. İlk hasatı söylüyorum. Biz her aileden bir kişi olmak üzere 11 bin kişiye test yaptık. Ve şunu söyledik. Gelen tüm yarıcılarımız, ortakçılarımız ve işçilerimiz kendilerini getiren işletme sahibinin sağladığı yerde kalacak ve kendilerine tahsis edilen çay bahçesinde karantina sürecini doldurana kadar buradan ayrılmayacak. Burada çalışacak. Bu sene de muhtemelen şimdi arkadaşlarımız değişik görüşmeler yapıyor. Çaykurumuz çalışıyor. Vali yardımcımızın koordinasyonunda ilgili kurumlarımız çalışıyor. Biz hazırlanıyoruz. Belli kararlar mutlaka alacağız. Ama muhtemelen yine bunu isteyeceğiz. Gelen yarıcılarımızın, ortakçılarımızın, işçi kardeşlerimizin getirildikleri yerde Kendilerine tahsis edilen ikametgahta mutlaka kalmalarını, 10 gün oradan ayrılmamalarını ve çay bahçesiyle ora arasında kendilerini izole etmelerini isteyeceğiz. Çünkü unutmayalım, bizim yarıcılarımızın veya gelen işçilerimizin çoğu yine çok yüksek riskli iller grubunda olan Giresun, Ordu, Gümüşhane gibi illerimizden geliyor. Yani pandemi anlamında rahat illerimizden değil, bölgemizden geliyor. Bölge insanımız. Bu nedenle de ve gelecek vatandaşlarımızın da çay işinde çalışanların yaş grubunu düşündüğümüzde aşılama faaliyeti yapılmayan yaş grubu olacağından birçoğunun özellikle bu izolasyon ve karantina konularına dikkat etmeleri lazım. Orada da ana görev onları getiren ailelerimiz, müstahsillerimiz ile gelen kardeşlerimize düşüyor. Biz de yoğun şekilde denetimlerimizi kuşkusuz yapacağız.